Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Biliyorsunuz Pokemon Direct yayını var arkadaşlar. Bugün saat 5'te Pokemon Direct yayınını bekliyoruz şu anda tabii ki. Sizlerle birlikte söylemiştim, dünkü videomuzda bir reaksiyon videosu çekeceğimi söylemiştim. İşten apar topar geldim. Zaten eve gireli de bir 5-10 dakika oldu. Hemen kendimi videonun başına attım. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Henüz yayın başlamadı. Yaklaşık bir 6-7 dakikalık bir süre var. Yayın başladığı zaman tekrar geleceğim. Şimdi bu 6-7 dakikayı bu boş şekilde geçirmek istemiyorum. Aslında kısaca biraz bahsedeyim olaydan. Pokemon Direct yayınları arkadaşlar genellikle önemli bir haber ortaya çıktığında yayınlanıyor. Pokemon'un oyunlarıyla ilgili, genellikle oyunlarıyla ilgili bilgilerin yayınlandığı ya da duyuruların yayınlandığı bir yayın. O nedenle bizim için çok önemli. Çünkü Pokemon'un büyük ihtimalle ana seri zor, yani belki, ama yan seride Switch için bir oyunu gelecekmiş gibi bir his var içimde. Onun duyurusu yapılabilir ama önemli bir oyun olabilir bu arkadaşlar. Mesela işte Pokken Tournament gibi bir savaş oyunu olabilir ya da Pokken Tournament'ın Switch'e aktarılmış hali olabilir. Yani bilemiyoruz. Şu an birkaç seçenek var önümüzde, birkaç tahminimiz var ama ne olacağı hiç belli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz Sun Moon'da özellikle XY'de yani bir anda dank diye çıkmıştı. Belki Sun Moon'un devam oyunu duyurulabilir. Yani bir yıl geçti hemen hemen oyunun üzerinden. Genellikle bu sıralarda duyurulabiliyor oyunlar. Yani belli olmuyor. Şimdi Haziran'da duyurusunu yapar. İşte der ki yıl sonunda çıkacak ya da gelecek yıl çıkacak der. Bilemiyoruz. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Biraz yoruldum arkadaşlar. Yani biraz hızlı hızlı yürüyerek geldim yetişebilmek için. Şansıma da trafik yoğundu bir hayli. Yoksa çok da geç çıkmamıştım. Ama yine de arkadaşlar saç baş dağınık biraz. Kusura bakmayın. Attık kendimizi kameranın önüne ve bekliyoruz. Hala şu an Pokemon Direct logosu var. Yayın başlamadı. Yayın başladığında dilerseniz yayınımıza devam edelim. Evet, şu an saat 16.59 arkadaşlar. 1 dakika kaldı. Hemen saat 5 deyince de başlayacak mı bilmiyorum ama yayını izleyenlerin sayısı gerçekten katlanarak artıyor. İlk yayını açtığımda 10 dakika önce 20-30 binlerdeydi. Şu an 85 bin oldu arkadaşlar ve giderek artıyor. İnsanlar Pokemon oyunlarını gerçekten çok büyük bir heyecanla bekliyor ve gerçekten büyük ilgi görüyor Pokemon oyunları. Yani bugüne kadar çıkmış olan ana seri oyunlara baktığımızda gerçekten rekor kırmamış hiçbir Pokemon oyunu yok. Yani satışa çıktığı anda gerçekten büyük bir ilgi görüyor. Nintendo'nun da büyük bir silahı arkadaşlar Pokemon. Biliyorsunuz Mario ve Zelda Nintendo'nun diğer silahları, Pokemon'da ayrı bir silahı. Belki Switch'i canlandırmak için Pokemon cephesinde bir silahını kullanabilir. Ama nasıl bir şey yapacak gerçekten çok merak ediyorum.
Yani ben 3DS'ten çok Switch'e bir oyun geleceğini düşünüyorum açıkçası. 3DS'e gelirse de ilginç olur. Çünkü 3DS'e artık ana seri oyundan başka oyun duyururlar mı? Zannetmiyorum. Bakalım, 90 bini geçti bu arada izleyenlerin sayısı. Saatlerimiz şu an tam 17'yi gösteriyor arkadaşlar. Bakalım bundan sonra bekleyeceğiz. Her an yayına geçebilir. Ben reaksiyon videosu pek yapmadım bugüne kadar. Bir ya da iki defa yapmıştım. Kanalda, o da çok eskiden de. O yüzden hani bu işleri çok bilmiyorum. Yayınladığımızda telif hakkı falan da yemeyiz umarım. Reaksiyon videosunu. Bakalım, şu an izlemedeyim. Hala Pokemon Direct logosu bizleri karşılamış durumda. 8 dakika sürecek yayın arkadaşlar. Yani 8 dakika boyunca pek çok şey anlatılabilir. Yani bir oyunun detayları da anlatılabilir. Birden fazla haber de sunulabilir. Evet, bir halde yani şu an kişi geldi, 115 bin oldu izleyenlerin sayısı. Şu an nereden izliyorum diye sorarsanız da arkadaşlar, ki siz bu yayını izlemiş olacaksınız ben bu videoyu attığımda, ama Nintendo'nun yayınlamış olduğu canlı yayın bölümünden izliyorum şu anda. Nintendo'nun ana sitesinden, ana sayfasından YouTube'da. Evet, saat 17.02 oldu ama henüz yayın başlamadı. Beklemedeyiz. Fazla videoyu boşa harcamak istemiyorum bu şekilde ama tam anı da kaçırmamak için bu şekilde açtım. 6.6.2017, yani garip bir tarih olarak seçilmiş. Evet, başlıyor arkadaşlar. Evet. Pokemon Company'nin başkanı.
Hello everyone. I'm Ishihara from the Pokemon Company. Today, I'll be delivering the latest news about Pokemon from our offices.
Bu adam boş bir şey duyurmaz.
As many of you know, Nintendo launched its new system, Nintendo Switch, on March 3rd.
Evet, Switch. Evet, heyecan dorukta.
You may even be playing some games on your own Nintendo Switch already.
Evet, Mario Kart'ı gösteriyor.
And now, finally, we are excited to announce a Pokemon game for the system. Our first title on Nintendo Switch will be the Pokemon fighting game, Pokken Tournament Deluxe.
Evet, Pokemon oyunu. Evet, Pokken Tournament DX. Tahmin etmiştim bunu.
We've prepared a special trailer to showcase the game.
Bakalım nasıl ayrıntılar.
Please take a look.
Ayrıntılar önemli.
海外で働く兄を訪ねて、僕はこの地にやってきた。
Yenilenmiş bir oyun gibi geldi bana. Şu an bir
子たちへのプレゼント。
tanıtım videosu yayınlandı ama.
兄に会 ったら昔みたいにポケモンバトルだ。
Evet, Switch'i gösteriyor. Evet, bildiğimiz Pokken Tournament galiba.
Oo evet, Joy-Con'ları kullanarak iki kişi savaşabiliyor. Güzel. Bu iyi olmuş. Bunu beğendim. Evet, çocuğu yendi ya. Joy-Con'ları kullanarak bu şekilde savaşma olsa daha hoş olur aslında ama bilmiyorum, belki vardır öyle bir özelliği. Evet, Switch konsol olanlar için bence çok iyi bir oyun olmuş gibi geliyor bana. Yani konsol alacaklar için. Pokken Tournament'ı zaten biliyoruz nasıl bir oyun olduğunu. Bakalım, belki ayrıntısını gösterir. Ne yapıyor? Galiba takım halinde savaş gibi bir şey. Turnuva tarzı bir şey koymuşlardır büyük ihtimalle. Yveltal'ı gördüm orada sanki. Yanlış mı gördüm? Oo, yeni Pokemon'lar. Oo. <laughs> Evet, yeni Pokemon'lar eklenmiş arkadaşlar. Decidueye da var. Darkrai. Tabii ki Darkrai daha önceden vardı ama yine de görünce bir heyecanlandım. Evet, yeni Pokemon'larla, yeni özelliklerle Mega Charizard'ı gördüm. Mega Pokemon'lar da var. Fena değil. Bakalım yani Direct sadece bu oyun üzerine mi acaba? Evet. Yayın tanıtım devam ediyor. Hediye almış. 3DS. Evet, televizyonda da tabii ki oynanabiliyor. Güzel. Gerçekten o Decidueye güzel. 22 Eylül 2017'de çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Bir dakika. Sun Moon. Ne oluyor ya? Oha! Yuh! Yok artık. Ultra Sun, Ultra Moon 17 Kasım dedi.
I hope you enjoyed that.
Yuh! İşte bu.
And Deluxe takes full advantage of the variety of
<laughs> Çok sürpriz tanıtım oldu ama. Çok sürpriz girdi ya.
You can, of course, connect your console to the TV to enjoy dynamic Pokemon battles on a larger screen, or if you want, You can play in tabletop mode, share one of your Joy-Con with another player, and dive into a match together.
<laughs> Oo, Ultra Sun, Ultra Moon dedi ya. Vallahi tüylerim diken diken şu an. Yeni oyun arkadaşlar. Yeni oyun geliyor 3DS'e de.
Blue version of Pokken Tournament, players could choose from 16 playable Pokemon.
Neyse şimdi anlatılanlar dinledikten sonra yorumumuzu sunarız.
In addition to those, the Nintendo Switch version Darkrai,
Çok kısa gösterdiler ama Kasım 2017 mi 18 mi tam göremedim onu ama.
Scizor,
18 mi ya?
Empoleon,
Kasım 2018 olabilir. 17 de olabilir.
and Croagunk, as well as Decidueye from Pokemon Sun and Pokemon Moon, for a total of 5 new playable Pokemon.
Ama ilginç geldi bana. Evet, Decidueye var. Oo, bir anda bu oyunun önemini kaybettirdi benim gözümde ama yine de tabii Switch için çok önemli bir oyun bu.
On top of that, you can enjoy 3 versus 3 team battles, as well as online ranked matches and friend-only group matches.
Evet.
We're really giving it the deluxe treatment.
Çeşitli özellikler gelmiş arkadaşlar. Rank maçı, işte friendly maç, grup maçı.
Pokken Tournament Deluxe will launch on September 22nd.
Güzel. Deluxe olarak geçiyor. 22 Eylül'de çıkıyor. Bu nedir?
Starting on June 13th in LA at this year's E3, one of the world's largest gaming conventions, we will have a playable demo for you to enjoy at the show.
E3. Evet, E3'te oynanabilecekmiş demosu.
We're also planning on including this title on Nintendo Treehouse Live.
Hadi ötekine geç. <laughs>
In addition, the game will be featured in its own Pokemon Invitational Tournament E3 as an on-stage event, which we're live streaming right from the show floor, so please look forward to it.
14 Haziran 10.30 diyor ama bizim saatimizde kaç bilmiyorum.
As for Pokemon Ultra Sun and Pokemon Ultra Moon, which we announced in that new trailer just a few moments ago, I would like to pass it on to someone who can tell you more about it.
Ultra Sun Ultra Moon. Evet, tanıtım geliyor. Ha yok, bizim eleman geliyor.
Hello, I'm Masuda from Game Freak.
<laughs> Junichi Masuda.
I'd like to introduce you to the latest installments of the Pokemon series for the Nintendo 3DS family of systems, Pokemon Ultra Sun and Pokemon Ultra Moon.
Evet, devam oyununun 3DS'e geleceğini söylemiştim arkadaşlar.
These games offer a story taking place in the world of Pokemon Sun and Pokemon Moon, featuring Pokemon that didn't appear in the original versions.
Switch'e henüz geçiş yapmazlar ana seride. Evet, görüntüler arkadaşlar. Yeni hareketler galiba.
New features will allow you to enjoy your adventure even more, giving this notable Ultra title.
Bu ne ya? Evet. Efsanelere bir şey olmuş.
Pokemon Ultra Sun and Pokemon Ultra Moon will see a simultaneous global release on the Nintendo 3DS family of systems on November 17th.
17 Kasım.
Please stay tuned for more information.
Aa, bu 17 Kasım. Fena değil. Aha, bir şey oluyor, bir dakika. <laughs> İşte bu.
I have one more announcement for you.
<laughs> Çok güzel.
This
Gold Silver oyunları geliyor arkadaşlar büyük ihtimalle.
version and Pokemon Silver version Virtual Console service on
Gold Silver 3DS'de oynanacak. İşte bu ya. İşte bu haber bu ya. <laughs> Süper ya.
Pokemon Gold version and Pokemon Silver version were originally released in 1999 as the second installment in the Pokemon series.
Beklediğimiz bütün haberler çıkıyor arkadaşlar. Böyle hepsini derlemişler.
These virtual console releases recaptured all the fun of those original Game Boy Color games, and both will become compatible with the Pokemon Bank application.
Süper. İşte bu ya. Pokebank'a atabiliyoruz Pokemon'ları.
I hope you look forward to reliving the excitement all over again.
Müthiş.
The games will launch on the same day as Pokken Tournament Deluxe, September 27th.
O da 22 Eylül'deymiş. Aynı Pokken Tournament'la birlikte çıkıyor.
Thank you, Mr. Masuda. We'll be hard at work on Pokken Tournament Deluxe for Nintendo Switch, Pokemon Ultra Sun and Pokemon Ultra Moon for Nintendo 3DS, and Pokemon Gold version and Pokemon Silver for the Nintendo 3DS Virtual Console service for all of you Pokemon fans.
Vay be. Güzel. 3DS için Ultra Sun, Ultra Moon. Bomba. Ya bence müthiş bir haber oldu. Müthiş bir yayın arkadaşlar. Güzel, çok güzel.
That's it for today.
Daha ne diyelim? Yani daha ne diyelim? Yeni oyun Pokken Tournament Switch'e geliyor. Gold Silver konsola geliyor arkadaşlar. Süperdi ya. Daha ne diyeyim yani? Valla Ultra Sun, Ultra Moon çok ilginç geldi bana. Solgaleo ve Lunala'nın garip böyle zırhlanmış bir versiyonu ilginç geldi. Yani oyunun konusu nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. İlginçti. Vallahi ilginçti. Bilmiyorum daha ne diyeyim. Yorumlarımı yani şöyle söyleyeyim. Nintendo Switch alacaklar için gerçekten Pokken Tournament DX çok iyi bir oyun. Yani şu ana kadar bence Switch'e çıkacak oyunlar içerisinde çok çok üst sıralarda yer alabilecek bir oyun. İşte Wii U'ya çıktığı için almayı düşünmemiştim ya da alamayacağımı, hani umudu kesmiştim ama Switch konsolunu alacağım için ileride bu oyunu da edinirim diye düşünüyorum. Bence çok başarılı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ultra Sun Ultra Moon'a gelince isim biraz ilginç geldi bana ve devam oyununun gerçekten hemen bir yıl sonrasında çıkarılması da ilginç olmuş. Burada 3DS'e henüz desteği kesmiyoruz mesajını vermek istemişler. Oyunun tabi içeriğini tam olarak hani neler olacak neler bitecek görmeden bir şey diyemeyiz ama büyük ihtimalle yeni Z-Moves'lar gelecek. İşte yeni grafikler gördük, yeni bölgeler açılabilir. Bununla birlikte arkadaşlar trial sistemini kalkıp işte salonların, gymlerin gelme ihtimali olabilir. Rozet sistemine geçilebilir vesaire vesaire pek çok şey olabilir. Ve tabii ki son olarak Gold Silver'ın 3DS'de oynanabilecek duruma gelmesi müthiş bir haber. Gerçekten çok çok iyi bir haber oldu bu. İlk nesil oyunlarından sonra ikinci nesil oyunlarında Virtual Console'la oynayabileceğiz. Bence Pokemon Direct, dediğim gibi Pokemon Direct yayınları kesinlikle boş çıkmaz arkadaşlar. Eğer Pokemon Direct varsa mutlaka bir şey geliyor demektir. Beklediğimden fazlasını buldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı sunabilirsiniz. Wow diyorum. Daha ne diyeyim yani. 17 Kasım'da Ultra Sun ya da Ultra Moon, Ultra Moon'u alırım büyük ihtimalle, bilmiyorum ama yayınımızda tabii ki oyunu ele geçireceğiz ve kanalımızda oynamaya başlayacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ben videoyu yayına hazırlıyorum sizlerle hemen paylaşmak için. Görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master. I will be writing a brand new chapter.